bir milyon adayın gözü K P S S kararında. K P S S sorularının bir yayınevinin deneme sınavıyla benzerlik göstermesi üzerine Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Devlet Denetleme Kurulu'na D D K inceleme talimatı verdi. Ardından Ö S Y M Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün görevden alındı. Skandala ilişkin beş koldan inceleme yürütülürken D D K'nın suç duyurusuyla soruşturma açıldı. Adaylar şimdi sınav iptal olur mu diye merakla bekliyor. Pazar günü yapılan ve yüz yirmi sorunun sorulduğu kamu personeli seçme sınavı, K P S S, lisans genel yetenek genel kültür sınavı ile seksen soruluk eğitim bilimleri sınavının ardından sızıntı iddiaları gündeme geldi. Ki oturumda yöneltilen yirminin üzerinde sorunun deneme testlerinde çıkan sorularla benzer olduğu iddia edildi. Sınava katılan bazı adaylar, K P S S'deki sorular ile Yedi İklim Yayınevi'nin deneme testlerindeki soruların birebir aynı olduğunu sosyal medyadan paylaştı. Sınavı yapan Ö S Y M, iddiaların asılsız olduğunu savundu. Yayınevi yetkilileri ise, bir iki soru aynı diye algı yapmaya gerek yok. Kesinlikle tesadüf dedi. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan, D D K'ya inceleme talimatı verdi. Ö S Y M Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün görevden alındı.